Baba.
Üf, geliyorsun dizime yatıyorsun. Elinde top bilmem ne.
Hadi top oynayalım.
Ne oynayacağız top? Senden top mu oynanır?
Evet.
Voleybol oynamam.
Zıttırı atmaca oynayalım.
He?
Zıttırı atmaca.
E, o da olmaz.
Hadi lütfen.
Sırtına atmaca topla oynanmaz.
Balonla.
Balonla oynanır.
Topları oynayalım.
Ne oynayalım?
Voleybol.
Hı?
Voleybol.
Ya bundan voleybol oynanmaz.
Oynanır.
Ya nasıl oynanır? Senden oynanmaz ki.
Oyna biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun?
Futbol oynayalım.
Hayır, ben sevmiyorum futbolu.
Ne?
Sevmiyorum.
Şey yapalım. Nasıl? Sen bana şut çek, gol at. Olur mu? Ya çeksene elini ya.
Voleybol oynayalım. Voleybol.
İyi tamam hadi gel.
Hadi.
Hadi.
Salla.
Şuraya geç de şuradan gel o zaman hadi. Hadi sen ayakta dur. Tablet, telefon, avize.
Ay.
Tablet, telefon, avize hepsi kırılıyor. Hadi bak.
Ay.
Kırıldı diye mi korktun?
Evet.
Bir de düzgün vursan.
Çiçek yapıldı. Salla.
Kız annem bizi öldürecek ya. Geç ben kaleye geçeyim de sen bana top çek.
Tamam.
O zaman oynamayak ya.
Ama ben futbol sevmiyorum.
O zaman oynamayalım.
Tamam hadi geç kaleye.
Gel bak aklıma bir şey geldi. Şöyle bir şey yapalım. Gel. Şimdi gel. Arkanı dön. Arkanı dön. Bak. Topu böyle düşürmeden elini bırak. Ellerin yanda. Ve topu böyle düşürmeden bir yere götüreceğiz.
Ne?
Mesela nereye götüreceğiz? Kameraman sen söyle. Nereye götürelim? Dur!
Baba düştün mü ya?
<laughs> Nereye gidiyorsun tamam mı? Mesela söyle nereye getirelim abi?
Şuraya gelin çiçeğin olduğu yere.
Nereye?
Çiçeğin olduğu yere.
Tamam. Hadi. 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 Bir. Evet.
Evet.
Dur. Düşecek bak top. Ya! Düşürdün. Bence daha zevkli. En azından bir yer kırılmıyor.
Hadi.
Hadi. Hadi. Öyle olmaz. Gel. Bir. İki. Üç. Başla. Dur. Bana sırtını daya, elini çek. Nereye gidiyorsun ya? Şu tarafa gideceksin. Şöyle şu tarafa. Şu tarafa bak.
Kız düştü kız.
Ya baba ben bu tarafa gitmeye çalışıyorum, sen o tarafa git.
Ya boş ver ya, oynamayak ya. Vallahi ben çok yorgunum ya. <clears throat> Gel.
Ay, hadi.
Ne?
Hadi.
Uyuyak mı?
Hı hı.
Hadi sen bir şarkı söyle de ben dinleyeyim.
Safra.
Ne? Vakit çok az kaldı ya, benim karnım aç.
Şey söyleyeyim.
Ne söyleyeyim?
Ne vardı ki?
Ne vardı?
Kara kedi gireceğine aramıza.
Ne aramıza? Ne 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 ne?
Seni şöyle alalım yakınımıza.
Ya bilmediğin şarkıyı konuşup duruyor.
Bilmiyorum, unuttum.
Bakayım. Nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Hadi ben uyuyacağım.
Ne kadar sıkıcı bugün ya. En sıkıcı pazarımız değil mi?
Evet.
Oyna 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 oyna. Nereye kadar?
Ben uyuyorum hadi.
Ne uyuyor?
Uyuyacağım.
Uyuma ya.
Hadi.
Al tacını tak. Uyuma ya. Bu saatte uyunmaz.
Niye?
İftara 1,5 saat kaldı.
Uyuyacağım.
1,5 saat kaldı iftara. Kerahat vakti. Uyunmaz. Günah. Bak.
Ne ağlayarak orucum bozuluyor.
Yok, orucun bozulmaz. Peygamber Efendimiz bu saatte de uyumanın iyi olmadığını söylüyor.
Tamam, ben de telefon alayım.
Yani o konuyla alakalı hadis var diye biliyorum.
O zaman ben de telefon alayım.
Ne?
Ben de telefon alayım.
İyi tamam, hadi şey oynayak. Geç karşıma. Bom oynayak. Aklın başında mı? Geçen kaybetmiştim.
Ya.
Hadi.
İkişer ikişer.
İkişer ikişer.
Her ondan.
Her on olmaz. Kafa karıştırıcı diyelim.
Her 8.
Tamam. Duydum. <laughs> 2 6
4 10
10
12 16.
14. Ne oldu? Her 8'de dedi.
Ben 16 dedim, sen bomba diyorsun.
Yani her 8'de bir bom diyeceksin. 8, 16, 24. Ya ben demedim mi ya işte.
Baba. Baba.
He. Her 8'de bir ne?
2 2 4 6 Bom.
Bom.
10 12 14 16 bom.
16 bom demen lazım. Kızım 8'i 2'ye katlarsan 16 yapmaz mı?
Aa, siz de evet doğru. <laughs>
Kendin diyorsun, kendin düşüyorsun.
Tamam hadi.
Sen yapamıyorsun, beceremiyorsun böyle şeyleri ya.
Ama 18'de diyeceğiz sanırım.
Hı? Bak 15-15 gidek. Tamam, her 150'de bir bom yapalım.
Tamam mı?
Benim o kadar matematiğim yok.
Senin o kadar matematiğin yok. Peki Leyla, 8'i nasıl matematiğine soktun biraz önce?
Ya.
8 ondan daha zor. Her 8'de bir.
Ben yanlış.
Hadi tekrar başlayalım. Hadi her 8'de bir.
Ya yanlış yaptım ben.
Her 8'de bir hadi. Hadi. 2,
4,
6,
10,
10,
12,
14,
10.
18. Ya niye surat yapıyorsun ya?
Ya benim kafam karışıyor.
<laughs> Ama niye sinirleniyorsun ya?
Yanlış söyledim.
Niye böyle yapıyorsun?
Ama yanlış söyledim ben.
Tamam, yanlış söyledin işte. Beceremiyorsun.
Bir de oynamayacağım.
Bir daha oynamıyor.
Oynamam.
Oynama bir daha.
Oynamam.
Bana küs.
Küsmüyorum.
Küs bana.
Küsmüyorum.
Bana küs ne olur?
Küsmüyorum.
Ne olur bana küs.
Hayır.
Ya bana küser misin Elif?
Hayır.
Ne olur küs bana.
Hayır.
Ne olur?
Hayır.
Ne olur?
Hayır.
Gıcık sen. Gıcık, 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 gıcık.
He.
Hiçbir oyun oynayamıyorsun ya. Hiçbir oyun beceremiyorsun.
Ya.
Ben ne yapacağım seninle?
Kafam karıştı.
Kafan karışmıyor. Bence senin karnın aç.
Baba. Evet, karnım aç.
Karnın aç senin.
Evet.
Senin tek sorunun karnın.
Evet.
Evet.
Hadi pide almaya gidelim.
Hadi gidelim. Hadi. Ekmek alalım gelelim. Dur dur dur. Evet. Allah.